S, ses.
Adına hep birlikte andımızı okuyarak başlatıyoruz. Tekrar edersek ben söylerim. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yalanla, dolanla, algıyla bu milleti kandırmaya devam ediyorsunuz. Sizler ancak Türkiye Cumhuriyeti'ni tabelalardan, andımızı okullarda yasaklayarak kendi düzenimizi kurmaya doğru yol almaktasınız. Bilmiyor zannetmeyin. Genel Başkanımız Meral Akşener önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bozduğunuz bütün dengelerini onaracağımıza söz veriyoruz. Sizlerdeki ayrımcılık öyle bir noktaya geldi ki bu güzelim şehirde bile köy yollarında ayrımcılık yapıyorsunuz. Sayın Milletvekilinin köyüne otuz beş kamyon asfalt döküyor, diğer köy yollarını patates çukuruna terk ediyorsunuz. Devletin dini adalettir. Adaletli olun. Bu milletin dini değerlerini sömürmeyin. Kul soramazsa Allah'tan bari korkun. Önce köy enstitülerinin kapatılmasıyla başlayan ülkemiz eğitimindeki erozyon son yirmi iki yıl içinde çok sayıda köy okullarının kapatılmasıyla derinleştirilmiştir. Müfredat düzenlemelerinin Cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırılarak yapılması, yukarıda sözünü ettiğimiz gizli ajandalı bir kurgunun hayata geçirilmesi amaç, amaçlıydı. Ve Türk eğitim sistemine bilinçli ve yozlaştırmayı beraberinde getirdi. Yargı kararına rağmen keyfi bir uygulama, andımızın yasaklanması dahil milli eğitim ideallerimize vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. İçimizi acıtan en büyük şey iktidarın küçük ortağı, milliyetçi, milliyetçiyim diyen küçük ortağının da bulunduğu bir iktidarda andımızın yasaklanması işimizi daha da çok acıtmaktadır.
Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyene haykırmasından rahatsızlık duyanların, gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip kula kulluk eden bağımlı bireyler yetiştirmek olduğu net biçimde anlaşılmıştır. İki çocuğu olduğunu düşünün, dört bin lira, beş bin lira sadece okul masrafına emekli maaşının üçte ikisi gidiyor. Geri kalanında da ev kirası mı verecek, çocuğuna harçlık mı verecek? Hepinizin takdirine sunuyorum. Kamuoyunun takdirine sunuyorum. Geldiğimiz nokta ekonomik olarak da çok acı bir ortama doğru gidiyoruz. Çok acı bir ortamdayız. Arkadaşlar, sevgili vatandaşlar, milli duygularımızı unuttuğumuz zaman Türklüğümüzü ve bu ülkeyi bize unutturmaya çalıştıklarını bu oyuna geldiğimiz zaman her şeyimizi kaybederiz. Öyle bir noktaya getirdiler ki bilinçli yapıldığına inanıyorum. Ekonomiyi bozdular. Milleti can havline doğru götürmeye başladılar. Can çekişiyor millet ekonomik sıkıntılar içerisinde. Ve millet onun arkasındaki, kendi kafasındaki rejim değişikliğini sinsice uygulamaya çalışıyorlar. İşte bizim uyanık olma ihtimalimiz işte burada başlıyor. Bu yüzden yılmamalıyız, usanmamalıyız. Her zaman iki bin on sekizden bu yana kala gelen mücadelemizi yorulmadan sürdürmeliyiz. Bu bizim Türk milletinin asli görevidir. Bugün seksen bir ilde ilköğretim okulların açılmasıyla olan e, bu basın toplantımıza e, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca emniyet kuvvetlerimize, emniyet güçlerimize, onları rahatsız, rahatsız ettiğimiz için onlara da çok teşekkür ediyorum. Özür diliyoruz. E, bu basın açıklamamız sadece Türk milletinin ve Türk halkına. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.